Kanal ismim Hayal Evi T V'ydi arkadaşlar. Telefonum bozulduğu için kanalım kapandı. Tekrar kanal açtım. Lütfen abone olanlar tekrar abone olabilir mi? Çok sevinirim. İyi seyirler arkadaşlar. Hadi başlayalım. En tuhaf tırnak desenleri arkadaşlar. Evet. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Şimdi çıkarıyorlar arkadaşlar. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama hiç kullanılmaz. Ben olsam hiç yapmam. En çok hangisini sevdiyseniz lütfen yorumlara yazar mısınız arkadaşlar izlerken. Reklam gider arkadaşlar. Reklam bitince tekrardan bakacağız diyeceğim de reklam bitti. Tekrardan reklam arkadaşlar bitince size haber vereceğim. Evet arkadaşlar başladık. Şimdi yapıyorlar. Evet arkadaşlar izliyoruz şu an. Evet arkadaşlar çok güzel. Evet arkadaşlar videoma Berkay katıldı. beş dakika size bir şeyler diyecek.
Arkadaşlar, arkadaşlar,
Biraz konuş.
arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar, lütfen ablamın kanalına abone olun, like atın. Benim kanalıma da abone olun, like atın. Zaten azıcık hastayım. Benim hatırıma ablam ve bana abone olun ve like atın.
Evet arkadaşlar duydunuz. Evet arkadaşlar bakalım.
Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Ama bunların hiçbiri kullanışlı değil arkadaşlar. Tuvalete gideceğiniz zaman nasıl giyeceksiniz kıyafetinizi, değil mi arkadaşlar?
Evet arkadaşlar, soğuk oldu. Hasta olmayın, hala koronavirüs var maalesef. Pandemi sürecinin içindeyiz. Lütfen dışarıya maskemizi takalım arkadaşlar. Öyle çıkalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Hmm. Çok güzel oldu arkadaşlar. Wow, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu, bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız beş, beş like atın arkadaşlar. Devamı gelmesini istiyorsanız. Bir de lütfen on abone yapabilir miyiz bu kanalı? Ve orada bir tane zil butonu var. Onu da çaldırır mısınız? Her video attığımda bildirim gelecek size. Arkadaşlar. Lütfen abone olun ve o zil butonunu açın. Evet arkadaşlar. Bu videoyu beğenmeyenler çıkabilir ya da sevmeyenler. Evet arkadaşlar, izliyoruz. Arkadaşlar reklam girdi. Reklam bitince ben sizi arayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reklam girdi, video durdurmayı unutmuşum. Evet arkadaşlar, açılınca size devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler.